brain. Şimdi yolculuk zamanı. Benimle gökkuşağı kasabasına gelin. Arkadaşlarımız bize güveniyor. Onlara yardım etmeliyiz. Gökkuşağı babulum ve çak o Yapacak işlerimiz var. Yolculuğa çıkalım. Çok onun kalbi parlayınca ziyaret zamanı demektir. Büyük şemsiyemi açarım, onlara yardıma gideriz. Gökkuşağı Ruby Ruby, Gökkuşağı Ruby Ruby, Gökkuşağı Ruby Ruby şimdi. Uzun bir erişte. çok uzun yapmayı seviyorum. Belki de uzun eriştelerin adı erişte olmalı. <gülüyor> oh. <gülüyor> Bak, Çako eriştenin altında limbo dansı yapabilir. <laughs> Güzel danslı Çako. Ha? Aa, anne, sanırım danstan sonra Çako biraz uyumalı. Tamam tatlım. Gökkuşağı Kasabası'nın bize ihtiyacı var. Hazır mısın Çako? Gökkuşağı Kasabası'na gidiyoruz. Kasabası'na gidiyoruz. Çok güzel, çok güzel. Oh, oh, oh. İyi ki geldin ve buradasın gökkuşağı Hı? Ruby. Bugün yıllık gökkuşağı kasabası erişte şenliğimiz var. Şenlikte sağlık kutlanır ve tüm yıl bunu herkes sabırsızlıkla bekler. Erişte şenliği mi? Erişteye bayılırız. <laughs> Ama maalesef şenlikte bir sorun var. Yardımın gerekli. Sorun ne Link Link? Benimle gel göstereyim. <gülüyor> <gülüyor> Ha. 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 Burada erişteler ağaçta mı yetişiyor? Oh. Elbette. Erişte ağacımızda uzun erişteler Aa. büyür. Ve çok uzun bir süre durabilirler. Vay görmek için sabırsızlanıyorum. Daha önce hiç erişte şenliğine gelmemiştim. Ama kimse mutlu görünmüyor. Herkes neye bakıyor öyle? Hmm. Bu erişte ağacı olmalı. Ama bütün erişteler nerede? Hmm. Ah. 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 Sorun da bu. Erişte ağacında bu yıl sadece iki erişte büyüdü. Bu bir ah. felaket. Ne yapacağız biz şimdi? Belki de erişte ağacına sorun ne diye sormalıyız. Merhaba büyük erişte ağacı. Neden bu yıl sadece iki erişte yetiştirebildi? Ağaç diyor ki yedi yıl erişte yetiştirirmiş. Sonra da dinlenirmiş. Ha, yedi yıl mı? Ay bakalım altı kase erişte yediğim yıl var ve erişte yarışını kazandığım yıl. Var mı var mı var şey var. Evet, oh, evet tam yedi yıl olmuş. Aa yani bu yıl erişte şenliği olamayacak. Gökkuşağı Robi, erişte şenliğini kurtarır mısın? Hmm erişte ağacı bu yıl erişte vermeyecekse başka bir yol bulmam gerekecektir. İyi ki yanımda yardımcı gökkuşağı bavulum var. <laughs> Nasıl yardımcı olabilirim bugün ne yapmam gerekiyor? Ne yapmam gerek kurtarmak için bütün bir gün Erişte aşçısı olarak yardım edebilirim. Aşçı şapkam ve önlüğümle üstüm kirlenmez. Ve tarif kitabından da harika erişteler yapmayı öğrenirim. ile hamuru açarım ve Süzgeçte erişteleri kaynayan sudan çıkarırım. Servis için kase ve yemek için de çubuklar kullanırız. Hadi çocuklar, hadi bir sürü erişte yapalım. Size <laughs> gereken malzemeler sadece su ve un. Ve yeni yıkanlı şeyler. Birlikte erişte hamuru olacaklar. <laughs> Ama şimdiden erişte tadını Allah'ı biliyorum. Ah. Aa, bu hamur çok aa. yapışkan. Aa, ya. aa, aa. Aa, olamaz, mahvettim. Affedersin Gökkuş Ha? Aa. Aa. Hey, fazla işe yaradı. Artık yapışkan değil. Aa, aa. Sağ ol Tandır Bey. Evet, ee, bunun olacağını biliyordum. <laughs> Sen iyi misin Çako? <laughs> Erişteler. Onlar çok güzel. Anladım ki esnettikçe daha uzun ve ince oluyorlar. Kıvırıp sallamak erişteleri oluşturuyor. Şimdi de sıcak suda pişirelim. <laughs> Taba göre erişteleri çıkarma zamanı. Tada! Eriştemiz oldu. Oho, <laughs> başardın gökkuşağı Ruby. Gerçekten erişte yaptın. <laughs> ha? Oh. Ne oldu Link? Sadece şu var. Erişte ağacınınkiler çok uzundur. Ağacın yaşı gibi. Ve ...gökkuşağı renklerindedirler. O oh, haklı. Ha? Bu doğru. Uzun ve güzeldir. Ha? Hmm, onları nasıl çok uzun ve çok renkli yapacağımı bulmalıyım. Ne dedin Çako? Tarif kitabında meyve suyuyla renk verilebilir mi yazıyordu? Hmm, bu harika bir fikir. Gökkuşağı kasabasının çiftliğinde bir sürü gökkuşağı meyvesi var. Onlar çok renklidir. Bu harika. Dina, geminle çiftliğe gidip eriştelere renk vermek için bir sürü gökkuşağı meyvesi getirebilir misin? Bu muhteşem bir fikir gökkuşağı Ruby. Hemen dönerim. Ah. Şimdi erişteleri nasıl uzun yapacağımızı bulalım. Hmm. Ne yazık ki kollarım erişteleri kendi kendime estetip uzatmam için çok kısa. Bir gönüllü gerekiyor. Endişelenme Gökkuş ve bir güzel ve sıkıca tutuyorum. Uzun, hırıştalar hemen geliyor. Tandırbel bekle. Esnet, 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 esnet. Evet. Aa! Aa! Tandırbel. <laughs> ay, o iyi olamaz. Çok esnetmişim. Gökkuşağı meyveleri geldi. Bir sürü meyve getirdim. <laughs> Dev bir erişte canavarı. Seni kurtarırım Gökkuşağı Rubi. Oh, oh. Ha, ha. E, Savunun erişteler. Ha? <laughs> Sağ ol Cina. Gökkuşağı meyveleri. Onları bulmuşsun. Gökkuşağının her renginden bir kova. Aa. A A Aa! A muhteşem. Ama hala daha uzun erişteler yapmalıyız. Belki hortumum işe yarayabilir. Harika fikir. <gülüyor> <gülüyor> Sağ ol Ling Ling. Hortumun erişteyi hissetmek için harika. <laughs> İşte bu uzun bir erişte. Şimdi meyvelerin suyunu eriştelerin üzerine dökmek için bir yol bulmalıyız. İşte bu. Kopiler meyvelerin suyunu çıkarabilir. Bir sürü el işte. Uzun ve gök kuşağı renklerinde. <gülüyor> <gülüyor> Teşekkürler Ruby, sen günü kurtardın. Geldin ve kendi yöntemine <laughs> <ve> yardım, <laughs> yardım ettin. Bir sorunun olduğunda sana <laughs> güveniyoruz. Harika bir arkadaş <laughs> ve yardımseversin. Teşekkür <laughs> ederim gökkuşağı Ruby. <laughs> Anne bu erişteler çok güzel. Teşekkür ederim Rubin. Bunu nereden öğrendin? Aa, çok öğretti. Hı? Hmm. Sirk yöneticisi Rubin. Anne, ben çok eğlendim. Ben de öyle rubim O akrobatlar harikaydı. Çako da akrobatı olmak istiyor. <gülüyor> <gülüyor> ha? Ha? Ah. Aa, gidip balonumu odama koyacağım. Tamam tatlım, ben de yemeği hazırlarım. Hadi Çako, gökkuşağı kasabasının bize ihtiyacı var. Hazır mısın Çako? Hı. Gökkuşağı kasabasına gidiyoruz. Şarubi gelmene çok sevindim. Cina için çok his. Cina mı? Aa, hayır ne oldu ki? Büyük kazadan beri Aa. Cina akrobatik hareketlerini yapmıyor. Aa. Büyük kaza mı? Nasıl oldu ki? Birkaç gün önceydi. <gülüyor> <gülüyor> evet. Kiki'nin şatosundan geçiyordum. Cina da gemisinde yeni bir akrobatik hareket deniyordu. <laughs> Hı? Evet, Yine bizi incitmekten o kadar korktu ki bir daha akrobatlık hareketlerinin hiçbirini yapmayacağını söyledi. Cinan'ın yine akrobat gibi hissetmesini sağlar mısın? Hı. Hı? Ha? <gülüyor> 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 Güzel hareketler Çako. <gülüyor> <gülüyor> Bugün sirkte gördüğümüz akrobat palyaçoları hatırlattın. Sirk! İşte bu. Cina'ya yardım etmek için Aa. sorun çıkartmaktan Aa. endişelenmeden akrobat olabileceğini göstereceğim. İyi ki yanında yardımcı gökkuşağı bavulun var. <laughs> sonra sesim yükselir ve izleyicilerle akrobatlar beni duyabilir. Bu düdüğü kullanarak dikkatleri toplarım. Ve bu değnekle de eğlenceli ve heyecanlı sirk gösterilerimizi işaret ederim. Evet. <laughs> sirk yöneticisi olarak bütün akrobatlara yardımcı olurum. Cina kazaya yol açmadan akrobesi yapabileceğini gördüğünde yine kendine güvenecektir. <gülüyor> <gülüyor> gökkuşağı kasabasında gösteriyi izlemeye gelecektir. Bu doğru Link Link. Gelmiş geçmiş en güzel sirk olacak ve Cina bir yıldız olacak. Yıldız oh, mı? Nasıl? Senin yıldız akrobat olduğun bir sirk gösterisi yapacağız. Maalesef Gökkuşağı Röbi. Arkadaşlarımla büyük kazamdan sonra artık akrobatlık yapmamaya karar verdim ben. Her şeyi mahvedip onları incitebilirim. Lütfen dene. Sana güveniyoruz. Peki Sanırım bir deneyebilirim. Ama tehlikeli olmasın. Tüm gösteriyi mahvetmek istemiyorum. Yaşasın! <laughs> <laughs> ve görev dağılımını yaptık. Şimdi de alıştırma zamanı. <laughs> Gökkuşağı sirki provası başlasın. <gülüyor> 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 ah. <gülüyor> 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 Alıştırmayla daha güzel olur. Dikkat et Çako. Evet. Ay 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 Yapamam gökkuşağı Ben düşüp birini incitebilirim. Sana güveniyorum Cina. Şimdi platformdan atla ve sağlanırken Cina taklası at ve trapezi tekrar tut olur mu? Endişelenme ben çalışmana yardım edebilirim. Bu kez trambolle ne dersin? Seninle atlarım. Ah, tamam. Ama bence hayal kırıklığına uğrayacaksın. <laughs> Eminde de sallantılı bir yolculuk yapıyor <laughs> musun gibi davran. <gülüyor> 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 Başardın. Yapıyorsun. Ah, sanırım anlıyorum gökkuşağı Hepsi bana geri dönüyor. <laughs> Cina geri döndü ve eskisinden de iyi. Affedersiniz arkadaşlar. Ben olmadan çok daha iyi. Ha? endişelenmeyin. Cina'dan vazgeçmiyorum. <laughs> Hanımlar ve beyler, gökkuşağı kasabadıları ve her yaştan çocuklar gökkuşağı sesine hoş geldiniz. <laughs> Prenses Tikiye merhaba deyin. Sizi eğlendirmek için şarkı söyleyip dans edecek. Teşekkür ederim Cina. Biliyor musun? Seni kurtarınca ha? anladım ki ben tekrar akrobat olabilirim. <laughs> Cina geri döndü. <laughs> Teşekkürler Ruby sen günü kurtardın. Geldiğime geliyor seninle yardım bir sorunun. sallanalım mı ne dersin Çako? <laughs> Hadi salıncağa gidelim. Çok kötü havalar gördük. Bulutların güneşi kapadığını. Ama birlikte çalışırsak bir yolunu bulabiliriz. Renkli uzan. Şimdi şarkı zamanı. Gökyüzü şarkıları. Şikayet edecek bir şey yok gö kuşakları biz yağmuru kavuracağız